On tane araba.
Oturttur oğlum hemen. Gitme arkadaşım de.
Sen oturttun. Sen bunu oturttun. Sen bunu oturttun.
Oturmuyor mu?
Oturmuyor. Arkadaş, arkadaş. Sana bir şey söyleyeyim mi?
Yıkayacağız, bir göster bakalım.
Çıkacağız.
Tamam, fişt yıkayacağız.
Bu sırada olur.
Peki Vosvos arabanı da gösterdin mi arkadaşına?
Tamam göstereceğim. Bak yasası arabasına göster bana. Bak çok güzel. Bu değil mi? İşte servis. Bak şimdi gidebiliyorum.
Nereye gidiyorsunuz?
Oo. Şeye gidiyorum. Oo.
Ah, bir araba düştü.
Oo.
Bir araba düştü aşağıya. Ah, sepetli kamyon.
Ben bir kamyon.
Bak bu tarafta. Burada Yusuf Benan.
Ne? Bu mu?
Evet.
Bu da değil mi?
Sepetli kamyon düştü diz.
Dedim tamam dedim.
Tamam.
Göstereyim evet kamyona bunu.
Hı.
Arkadaşlar göstereyim mi?
Göster bakalım, beğenecek mi?
Bak beğendi.
Beğendi mi? Ne dedi?
Ben şey dedi. Aa, hiç arabamı gösterdi. Vinç mi bu? Bu vinç arabası mı?
Evet, vinç arabası o.
Vinç arabası ne yapıyor?
Vinç arabası duruyor.
Eşyaları taşıyor mu?
Eşyaları taşıyor, evet.
Bak taşıyor.
Hop taşıdı.
Aferin ona.
Hani?
Peki kurtarıcı araban nerede?
Burada.
O kurtarıcı araban mı?
Hı hı.
Emin misin?
Hı hı. Evet.
Bakayım bir. Hmm, o Vosvos arabasına benziyor sanki. O ne?
Bu araba.
Ne arabası o? Sarı araba.
Bu sarı.
Hmm.
Teşekkür ederim.
En güzel araban hangisi oğlum? En güzel araban hangisi?
Bu.
Göster bak.
Bu.
O mu?
Hı hı.
Wow! Çevir bakalım bir arkadaşa göster bakalım beğenecek mi?
Beğenecek bak. Beğendi. Beğendi bak.
Beğendi.
Hmm, geldik.
Nereye geldiniz?
Taşa geldik.
Çarşıya geldiniz. Uçağın nerede?
Şu an burada.
Ne renk uçağın senin?
Şu an benim ee, biraz şey.
Unuttun mu?
Şey. Pembe değil.
Pembe değil.
Hmm, kırmızı.
Kırmızı mı? Emin misin?
Kırmızı değil.
Değil. Hmm.
Hmm, turuncu.
Turuncu. Evet.
Hı hı, turuncu mu? Turuncu mu baba?
Evet, turuncu. Başka turuncu araban var mı senin?
Bak.
Hani nerede? Göster bakalım turuncu arabalarını.
Burada.
Başka turuncu var mı?
Bak bu turuncu araba.
O da mı turuncu? Wow, turuncu Vosvos.
Dudutu da var bak.
Düdüsü de var, evet. Başka turuncu var mı? Bak bakalım şöyle. Hmm. O turuncu mu? Evet, o da turuncuya benziyor. Bakayım bir. Hmm, evet, biraz turuncu gibi. Başka var mı?
Bak da var.
Hangisi turuncu? Göster bakalım bize.
Bu.
O turuncu mu?
Turuncu değil, yeşil.
Ne renk? Yeşil. Turuncu arıyoruz ama biz.
Turuncu.
Evet, turuncu.
O turuncu.
O turuncu, evet.
Ha, ne?
Başka? Sanki burada bir araban daha var. Bak burada. Burada.
Burada bak.
Hangisi?
Bu bak.
O turuncu mu?
Hı hı. Bu mavi.
Hmm, evet. Mavi turuncu değil. Biz turuncu arıyoruz ama.
Bak. Burada sepette koyayım mı?
Bak. Sepete mi koyacaksın?
Evet.
Kirlenmiş mi?
Hı. Kirlenmemiş.
Kirlenmemiş.
Kalkacağım baba biraz.
Yusuf Benan, başka ne renk arabaları bakalım?
Bak bu.
O ne renk?
Bu ee, biraz biraz mavi gerekiyor.
Mavi gözüküyor. Evet. Başka mavi araban var mı?
Bak.
Nerede? Göster bakalım.
Yok mu?
Ay arkadaş gider.
Arkadaşın düştü. Uykusu gelmiş.
Uykusu gelmiş.
Kalk arkadaşım.
Buraya oturtur musun?
Oturur kendisi oğlum. Oturmaz mı?
Oturur bak. Oturacak bak.
Oturacak. Uyumuş oğlum o.
Uyumamış da.
Uyumamış da.
Bunu oturtur musun?
Hı.
Oturur musun?
Oturmuyor mu? Dur bakalım bir şöyle hokus pokus yapalım mı?
Oturmuyor.
Hokus
Oturdu.
pokus. Ah, oturdu. Tamam. Mavi arabalarınızı bulabildiniz mi Yusuf Benan Bey?
Tek tek. Bir bir böyle.
Şurada bir tane var sanki. Bak burada bir tane var sanki.
Su mu?
Evet. O ne renk?
Bu mavi.
Mavi. Başka mavi var mı?
Bakın. Bak bu mavi.
Bakayım bir, o da mı mavi? Aa, o da maviymiş. Başka var mı?
Bak da var bak.
Nerede?
Bu bak.
Onu görmüştük zaten. O zaman başka mavi araban yok senin.
Ben bak bak. Sın.
Benan, şimdi de sarı arabalarını bulalım mı?
Hı. Bulalım.
Nerede sarı arabaların?
Su bak. Su bak.
O sarı mı?
Bak bu geldi.
Sarı mı o?
Bu şey biraz, biraz mavi.
Hani mavi? Bakayım bir.
Bu bak bu bu.
Wow, evet maviymiş. Sarı var mı arabalarında?
Su bak.
Sarı mı o?
Su.
Evet, sarıları var üstünde.
Sarı su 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 su
Bence sen sarıyı bilmiyorsun.
su bak su.
O ne renk?
Su biraz siyah.
Aa, siyah, sarı değil o zaman. Peki şu sence ne renk? Şu.
Bu var.
Yarış, yarış arabası var bak burada bir tane.
Burada bir tane yer sarmış.
O ne renk?
Bu yer sarmış.
Ne renk?
Yer sarmış.
Yarış arabası.
Burada da vinç araba var.
Vinç araba var. Evet, sepetli vinç.
Sürekli böyle ne yapıyor?
Bir şey yapmıyor. Otobüsün ne renk?
Bak burada otobüs var.
Arkadaşına bir göster bakalım, beğenecek mi otobüsünü?
Bak ben de.
Beğendi mi? Hmm, çok güzelmiş.
Ben de. Bu durmuyor mu? Durmuyor. Tekerleri dönmüyor mu?
Dönüyor.
Dönüyor baba.
Hı hı.
Biz hızlı. Sana saçınızı çizerim.
Yusuf Benan, Yusuf Benan kaç tane arabam var sayalım mı?
Bir. Kaç tane araba var?
Say hadi bir, kaç tane var?
Kaç tane, kaç tane araba var?
Kaç tane kaç tane arabam var bir sayalım hadi.
Bir, iki, O yapma.
Hadi.
Bir.
Bir. İki. Kaç o?
Bu üç.
Üç.
Üç oldu. Oturdu bak kalktı. Ben de yapayım mı?
Yap.
Yaptım.
Arkadaşına bir bay bay de istersen.
Bye bye demeyeyim.
Demeyecek misin?
Demeyeceğim.
Hmm.
Bak bunları göstereceğim. Bak uçakıma. Bak gösterdim.
Beğendi mi?
Beğendim.
Tamam.
Burada göstereyim mi?
Onu da göster.
Bak hemen bu burada bak. Beğendi. Burada beğensin mi?
Beğensin.
Bak burada beğendi. Dönüyor mu?
Dönüyor mu?
Siz, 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 bunu kağıt vereyim mi? Kağıt alayım mı baba? Kağıt alayım mı?